Başkan Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin Erzurum 8. olağan il kongresine katıldı. Suriye'deki gelişmeler üzerinden CHP'yi eleştirdi. Suriye'de halk devrimi yaşandığını belirten Erdoğan, CHP'nin baas rejimine olan hayranlığını anlamış değiliz dedi.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Komşumuz Suriye'de kelimenin tam anlamıyla bir halk devrimi gerçekleşti. 61 yıllık zulmün, baskının, katliamın ve karanlığın ardından baas rejimi artık tamamen tarihe karıştı. Ülkesinde 1 milyon masumun ölümüne sebep olan Esed, kuyruğunu kıstırıp bir gecede Şam'dan kaçmak zorunda kaldı.
Suriye'de son dönemde yaşanan gelişmeleri bu sözlerle özetledi.
Muhalefetin kışkırtmalarına rağmen Suriye krizinde ne kadar isabetli davrandığımızı hamdolsun bugün daha iyi görüyoruz. Suriyeli kardeşlerimizi ölüme göndermeyerek ne kadar büyük bir hayra vesile olduğumuzu evet bugün daha iyi anlıyoruz. Suriye'nin yeniden imarı ve ayağa kaldırılmasında da tüm kesimleriyle Suriye halkının yanında olacağız.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Erzurum 8. Olağan İl Kongresi'nde konuştu. Gündeminde Esad rejiminden kurtulan Suriye, hedefinde ise CHP vardı.
Başını muhalefetin çektiği bir kesim tali sorunları büyüterek, dönemsel sıkıntıları abartarak millete sürekli karamsarlık aşılıyor. Milletle aynı yöne bakmak, aynı sevinci paylaşmak, aynı yolda yürümek yerine rüzgar gülü misali yel nereden eserse yönlerini oraya dönüyorlar. Bunlardan bir şey olmaz. Öyle bir ruh hali içindeler ki milletin kazanmasına tahammülleri yok. Öyle bir girdaba girmişler ki ülkenin kazanmasına tahammülleri yok.
Ana muhalefet partisine seslendi, baas rejimine neden hayranlar biz de anlamıyoruz dedi.
Ne CHP'nin eski genel başkanı ne de Sayın Özel Suriye krizi ve sığınmacılar meselesinde bir öz eleştiri yapmıyor. Haklarına girdikleri insanlardan helallik dilemiyor. Son ana kadar neden Esed denilen zalimin reklamını yaptıklarını, neden Esed'den medet umduklarını millete izah edemiyorlar. Suriyeli kardeşlerimizin Türk bayraklarıyla zaferlerini kutlamasından niçin rahatsız olduklarını söylemiyorlar. CHP yönetiminin Baas diktatörlüğüne bu kadar sempati beslemesinin sebebi nedir? Açıkçası milletimiz gibi biz de merak ediyoruz. Ne oldu Baas düşünce? CHP'nin hayalleri de mi suya düştü? Baas kaybedince otomatik olarak CHP de mi kaybetmiş oldu? Rahatsızlıkları nedir? Bunu açıklığa ve açığa kavuşturmalılar.
Başkan Erdoğan, Türkiye'nin eskiye göre daha güçlendiğini ve bölgesinde kilit bir ülke haline geldiğini bir kez daha vurguladı.
Türkiye bu kargaşanın ortasında bir istikrar adası olarak takdir topluyor, bölgenin kilit ülkesi kimliğiyle öne çıkıyor. Etrafımızdaki yangının ülkemize sıçramasına asla müsaade etmedik.